Merhaba, ben Su. Projemizde diğer okuldaki öğrencilerle tanıştık. Birlikte eğlenceli oyun oynadık. Tabelalarımızı Türkçe olması gerekirmiş. Bu konuyu öğrendim.
Merhaba, ben Aras. Ana Dilim Türkçem projesinde yer aldığım için çok mutluyum. Atasözlerini öğrendik. Onların resimlerini yaptık. Akrostiş şiirimiz çok güzel oldu. Eşleşme oyunumuz çok eğlenceliydi.
Merhaba, ben Esma. Ana Dilim Türkçem projesinde olmaktan çok mutluyum. Bu projede yeni kelimeler öğrendim. Öğrendiğim kelimelerin sayısı arttı. Eğlenceli Web iki araçlarıyla tanıştım.